Karşıyaka Belediyesi gece pazarında stand açan kadın girişimcilere yönelik dijital eğitim düzenledi. Örgü, takı tasarımı, resim gibi alanlarda girişimleri bulunan kadınların katıldığı eğitimde dijital araçların etkin kullanımı ve e-ticaret hakkında kapsamlı bilgiler verildi. Başkan Yıldız Ünsal, Karşıyaka Belediyesi olarak kadın girişimcilerin yanında olmayı sürdüreceğiz dedi.
Kadın girişimcilerin dijital dünyada daha etkin rol alabilmeleri amacıyla Karşıyaka Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ile İzmir Genç Liderler ve Girişimciler Derneği'nin organizasyonu İşte Dijital Kadınlar İşbirliği'nde eğitim gerçekleştirildi. Sancar Maruflu Sivil Toplum Yerleşkesi'nde düzenlenen iki saatlik eğitimde yapay zeka ile üretim, pazarlama ve reklam süreçlerinde dijital araçların etkin kullanımı ve e-ticaret hakkında bilgiler aktarıldı. Etkinliğin bitiminde eğitmen Ozan Kanal'ın kontrolünde yapay zekadan nasıl yararlanılabileceğine ilişkin örnekler sunuldu, katılımcılarla birlikte uygulamalar gerçekleştirildi. Yapay zekanın bugünün ve geleceğin teknolojisi olduğunu belirten İzmir Genç Liderler ve Girişimciler Derneği iki bin yirmi dört Başkanı Hakan Aktay, verilen destekten ötürü Karşıyaka Belediyesi'ne teşekkür etti.